Şu sözü verdim. Size gerçekten kalbinize hitap etmek için adayım ben. Sizin kalbinize girebilmek için adayım. Yani bu ne anlama geliyor? Sizi mağdur etmemek için ben buradayım. Yani siz bana geldiğinizde sıkıntı, dert vesaire bana düşünceni anlattığınızda ben samimiyetimle o derdinize dertlenmek için adayım. Yapabilecek gücüm olabilir, olmayabilir ama o derdini dinleyeceğim, çözüm bulmak için mücadele edeceğim. Onun adayıyım ben diye hepsine kapıda bunun konuşmasını yaptım. Ben zaten şunu da söyledim vatandaşlarıma. Belediyelik imkanları biz mahallemizde o sorunlar olduğu takdirde belediyenin kapısına gidip belki de yatacağız. Ben şöyle diyorum, vatandaş bize niçin oy versin? Ben muhtarlığı gerçekten samimiyetimle şunu ifade etmek istiyorum. Bir evrak yeri olarak görmelerini istemiyorum. Ben vatandaşın o muhtarlığın içine girip gelecek kahvesini, çayını içip rahat bir şekilde bir arkadaşı, bir kardeşi, bir abisi olarak beni görüp derdini, sıkıntısını anlatıp oradan rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde ayrılmasından mutluluk içerisinde ayrılıp orada o şekilde o çözüleceğini sözünü alıp oradan ayrılmasına taraftarıyım.